Pinokyo. Eski zamanlarda Geppetto adında bir oyuncak ustası vardı. Geppetto'nun kimsesi yoktu. Bir kukla yapacağım. O benim oğlum olacak dedi. Geppetto kuklasına Pinokyo adını verdi. En son Pinokyo'nun ağzını yaptı. Pinokyo artık konuşabiliyordu. Geppetto çok yorulmuştu. Haydi gidip uyuyalım dedi. Pinokyo, tamam dedi. Bir şehirde kukla gösterisi vardı. Gösteriye Pinokyo da gitti. Ben daha iyi dans ederim dedi. Kukla ustası ona izin verdi. Seyirciler Pinokyo'yu beğendi. Usta Pinokyo'ya dansı karşılığı para verdi. Pinokyo gösteriden eve gidiyordu. Kör kedi ve topal tilki ona yaklaştılar. Ustanın para verdiğini görmüşlerdi. Tilki, "Bizimle gel dostum. Teneke nasıl altın yapılır öğretelim," dedi. Pinokyo heyecanla kabul etti. Kedi, "Paranı ağacın altına göm, altın olunca gelir alırız" dedi. Pinokyo denileni yaptı. Gittiler. Tilki ile kedi parayı almaya geri geldi. Bir peri onları görmüştü. Köpeğini gönderdi ve paraları kurtardı. Peri olanları Pinokyo'ya anlattı. Sonra neden okula gitmedin diye sordu. Pinokyo, okula gittim dedi. Birden burnu uzadı. Peri, yalan söylersen burnun uzar dedi. Pinokyo bir gün çocuklarla sirke gitti. Sirkte kötü bir adam vardı. Hepsini eşeğe dönüştürüyordu. Pinokyo'nun kulakları büyüdü. Arkasında kuyruk oluştu. Pinokyo da eşek olmuştu. Sonra adam Pinokyo'yu da denize attı. Geppetto denizde Pinokyo'yu arıyordu. Tam bulmuştu. Bir balina ikisini de yuttu. Geppetto ve Pinokyo balinanın midesinde bir sal yaptılar. Balinayı gıdıkladılar. Balina hapşurdu. Hızla midesinden çıktılar.
Pinokyo, "Baba artık yalan söyleyemeyeceğim" dedi. Geppetto çok sevindi. Pinokyo artık hiç yalan söyleyemedi. Sonunda insana dönüştü. Baba oğul ömürlerinin sonuna kadar mutlu yaşadılar. Masal da bitti.